Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz. Son dakika gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olup videomuza yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Nijer'de düzenlenen terör saldırısında on beş asker öldü. Nijer'in güneybatısında düzenlenen terör saldırısında on beş asker hayatını kaybetti. Yerel basında çıkan haberlere göre Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada askerlerin otuz bir Temmuz'da Burkina Faso sınırına yakın Torodi mevkisinde pusuya düşürüldüğünü bildirdi. Saldırıda on beş askerin öldüğü, yedi askerin yaralandığı, altı askerin de kaybolduğu belirtildi. Nijer ordusunun teröristleri yakalamak için havadan ve karadan operasyon başlattığı kaydedildi. Torodi, Mali ile Burkina Faso sınırlarında yer alan Tillaberi bölgesinde yer alıyor. Sık sık terör saldırılarının hedefi olan Tillaberi'de son bir haftada düzenlenen iki saldırıda otuz üç kişi öldü. Sahel bölgesinde üç ülke sınırı olarak bilinen Burkina Faso, Mali ve Nijer son yıllarda terör örgütü El-Kaide'ye bağlı gruplarla DAEŞ'in saldırılarına maruz kalıyor. Değerli izleyenler, bir saat sonra yeni video haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.